Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 15 Eylül 2022 tarihinde gitmiş olduğum Ulus Sosyete Pazarı hakkında konuşacağım ve aldığım ürünleri göstereceğim. Öncelikle bu pazar eskiden Akmerkez'in orada Etiler'de kuruluyormuş. O zaman Ulus'a yakın olduğu için adı Ulus Pazarı'ymış. Daha sonra Ortaköy'e taşınmış ve Ortaköy'de adı Ulus Pazarı olarak anılmaya devam etmiş. Pazar Ortaköy'ün merkezinden biraz daha ileride Dereboyu Caddesi'nden saptıktan sonra bir cami görüyorsunuz. Caminin sağ tarafından devam edince Çayır Sokağı'nda yer alıyor. Poyraz Sokağı'nda yer alıyor diyenler de var. Oraya da yakın aslında. Bir sokak öncesi de Poyraz Sokak oluyor. Pazar çok geniş, ferah bir alana yayılmış. Az tezgah var. 1-2 saatte gezebiliyorsunuz. Yani hemen bitiyor. Daha sonra da Ortaköy'e gidip gezebilirsiniz örneğin. Ben öyle yaptım. <laughs> Turistlerle birlikte. Ne diyebilirim başka pazar hakkında? Otobüste gelecekseniz DT1 veya DT2'ye binebilirsiniz. 30D'de aynı güzergahtan geçiyormuş. Sanırım Taksim'den de kalkıyor. Ring seferi olarak da var. 30D, DT1, DT2'nin internetten güzergahlarına bakarsanız hangi duraktan bineceğinizi bulabilirsiniz. Ayrıca Beşiktaş'tan ya da Ortaköy'den de yürüyerek gidebilirsiniz. Ortaköy'e yakın oturuyorsunuzdur örneğin. Oradan hemen yürüyerek geçebilirsiniz Dereboyu Caddesi'nden. Beşiktaş'tan yürüyecekseniz de ilk önce Çırağan Sarayı'nı geçiyorsunuz. Ondan önce Bahçeşehir Üniversitesi var, sonra Galatasaray Üniversitesi var, sonra Çırağan Sarayı var. Bayağı bir güzel uzun bir ağaçlı yoldan yürüyerek yaklaşık 40 dakika gibi bir sürede pazara ulaşabilirsiniz. Hava güzel olduğu zaman yürümenizi tavsiye ederim. Yol çok güzel çünkü ben çok severim orayı. Ben yürüyerek gittim açıkçası. Onun dışında ne diyebilirim? Yani gezmesi çok rahattı. Kalabalık değildi, az insan vardı. Fiyatlar diğer pazarlara göre bazı şeyler daha pahalıydı. Mesela çanta, çorap gibi ürünler ilginç bir şekilde burada daha pahalıydı. Meyve sebze kısmı da bence daha pahalıydı. Zaten ortada tek bir alan gibi bir yer var. Yani çok fazla meyve sebze de yok aslında. Kuru yemişler de vardı. Onun dışında başka ne diyebilirim? Birkaç parça ürün aldım. Onları göstereyim size isterseniz. 3 parça zaten şöyle gösteriyorum. Poşetime fışır fışır. <laughs> Fışırtı yapayım diyorlar ya, çok komik. Ben de yapmayı seviyorum açıkçası. Şimdi üzerimde gördüğünüz şu eşofman takımı bu. Altı da yine böyle paçası da böyle manşetli olarak bitiyor. Ben bunu Trendyol'da görüp almıştım geçen sene. 120 TL'ydi o zaman. Trendyol'da daha yüksek bir fiyat vardı. Markanın adını yazıp Google'da arattım ve kendi internet sitesine daha uygun fiyata sattığını görüp oradan almıştım. Yani 120'den daha fazlaydı Trendyol'da. Bu sene girip baktım, enflasyondan nasibini o da almış ve 279 TL olmuş arkadaşlar. Yani şu takımdan almak isterseniz böyle bordo parlak kadife 279 TL. Sitenin adını yazabilirim sonra. Şimdi Ulus Pazarı'nı gezerken 25 TL'lik bir tezgahta şöyle bir üst buldum. Abi baktım, bu benim bordo kadife takımımla çok uyar. Şöyle bir etiketi var. Bu Bebe Plus diye mi okunuyor? B Plus mı nedir bilmiyorum. Ama bu markanın ürünleri vardı orada. En düzgünlerinden birini seçmeye çalıştım. Large aldım ben bunu. Çünkü çok yapışsın istemedim. Bu üzerimde gördüğünüz takımın içine giymek için bir şey arıyordum. Şöyle Maneskin'in solisti Damiano gibi beyaz atlet giydim bugün <laughs> size göstermek için. Aslında böyle güzel oluyor yani, beyaz tişört siyah makyajlı hoş duruyor, böyle bir rock havası, rock chick dedikleri stil oluyor yani, rock şıklığı dediğimiz. Bunda sevmediğim şey şu oldu. Şurada ayarlanabilir askı yapmışlar ve bu kalın kadife olduğu için dönüp duruyor. Ben bunu buradan şu tokalarını, metal kısımlarını kıracağım ve çıkartıp buradan bu uzunlukta şuraya dikeceğim. Yani sabit askıya döndüreceğim. 25 TL bence böyle bir şey için iyi bu arada. Bir de siyah alt görmüştüm, siyah kadife. Onu da videolarda gösterdim zaten. Onun da kadifesi yumuşacıktı. Bu da çok kaliteli, yumuşak bir kadife. Normalde böyle parlak sevmem ama çok güzeldi yeri gerçekten kumaşı. Onu geçtik, 25 TL'ydi. Sonra başka bir tezgahta böyle çizgili bolca ürünün satıldığı küçük bir tezgahta LC Waikiki'nin şöyle bir çizgili, yarım koldan daha uzun bu. Ben buna Fransız tarzı diyorum. Böyle dirseğe yakın bitiyor. Bunda large bedenini aldım. LC Waikiki etiketleri vardı. Kesilmişti. Diğerlerinde okunuyordu L, C, V diye. W diye yani. Bu tişörtü de çok beğendim. Bunlarda defo yok. Baktım, giydim. Bir de rahat bir kumaşı var. Bu penye viskon diye geçenlerden. Viskon, polyester ve elastan ipliği karışıkmış. İnternetten girip bu ürün hala satılıyor mu LC Waikiki'de diye baktım arkadaşlar. Farklı renkleri de var. Lacivert beyazı da var mesela. Siyah beyazı da var. Açık tatlı bir pembe beyazı da vardı. Beyazlıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi sallamış olmayayım. Neyse, baktım arkadaşlar. Geçen sezonda bu 70 TL'ymiş ve tükendi yazıyor. Bu sezonda da 100 TL yazıyor. Halen daha satışta yani, birebir aynı ürün 100 TL olarak LC Waikiki'de satılıyor. Ben kaça aldım? 40 TL'ye. Şöyle göstereyim. Lacivert beyazını da almayı düşünüyorum aslında. Yine gittiğim zaman bulabilirsem alabilirim. Çünkü bence güzel. Yani bunun yorumlarını da okudum. Birisi kumaş çok kötü, hemen iade ettim yazmış. Ama bence gayet güzel yani. Böyle pamuklu hissi veren penye viskon. Yani daha ne olsun, kaliteli duruyor bence. %100 pamuklu aldığınızda da ilk yıkamada rengi soluyor ya da başka giysilerin şeyini alıyor, ne denir? Rengini alıyor çamaşır makinesinde yıkadığınızda grileşme oluyor. Bunlar bence Mantıklı yani. Tamamen pamuklu giymek tabii ki daha sağlıklı da. Ne yapacağız artık? Elimiz mahkum çünkü polyester çok fazla ve viskon kumaşlar çok fazla kullanılıyor tekstil sektöründe. Onun dışında 35 TL'lik pantolon satan bir tezgahta pantolon ve taytların olduğu şöyle bürümcük ipliğinden yapılmış beli lastikli, geniş paçalı bir pantolon aldım. Bunun aynısının kırık beyazı vardı. Başka renkleri de vardı. Antrasit grisi vardı. Böyle gül kurusu gibi pembe tonu vardı. Paçaları çok geniş gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bayağı bir geniş paça. Bunlar çok rahat oluyor yazın. Bürümcük ipliği de şöyle aradan ipliklerin çekilmesiyle dalga dalga görüntü elde edilmesiyle oluşuyor. Şöyle yakından göstereyim. Kumaşları tanımanız açısından bilmiyor olabilirsiniz. Sonuçta tekstilci değilsiniz ya da belki de tekstilcisiniz, beni izliyorsunuz <laughs> bilemiyorum. Bunu da large beden aldım. Çünkü salaş dursun istiyorum. Şöyle göstereyim. Bakayım bunda etiketinde mesela %100 pamuk diyor ama değil tabii ki. Yani şu zaten esnekliği vermesi için lycra olarak bilinen halk arasında elastan iplikler var. Elastan diyoruz biz ona. Yani bir kısmının elastandan olması gerekiyor. En az %10'u falan elastan oluyor. O yüzden %100 pamuk yazsa bile değil aslında. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle salaş güzel bir pantolon 35 TL'ydi. Bu da başka da bir şey almadım zaten arkadaşlar. Ama görüp de alamadığımı üzüldüğüm bazı ürünler oldu. Mesela Mavi'nin logosunun olduğu miyav yazan tişörtler var ya, onlardan almak istiyordum ve 50'den 30 TL'ye düşürmüşler. Onu bir daha gidersem alacağım yani, eğer aynı fiyat hala duruyorsa. Çünkü gerçekten istiyordum o tişörtlerden. Onun dışında böyle ince viskon pantolonların olduğu siyah üzerine beyaz çiçekli bir kumaş pantolon görmüştüm. O da 50 TL'ydi mesela, onu da beğendim. Onu da alabilirdim aslında. Bir de en çok beğendiklerimden biri de girişte hemen büyük bir çorap tezgahı var. Orada sanat eserlerinin, tabloların çorapları dönüştürülmüş hallerinin olduğu rengarenk böyle çoraplar vardı. Onları da internetten zaten bana orada hemen satıcısı göstermişti. 70 TL'ye, 100 TL'ye falan satılıyormuş internette. Ben de araştırdım. En ucuz yani böyle 20-30 TL'ydi tanesi adet olarak. Başka e-ticaret sitelerinde de satılıyor şu anda onlardan. İşte Gustav Klimt'in, Gauguin'in, başka kim var? Lautrec'in, Edgar Degas'ın balerin tablosunun olduğu eserler vardı. Mona Lisa da varmış onların arasında en çok bilinenlerden. Orada göremedim ama varmış yani o seride. Bu çok geniş bir sanat serisiymiş ve gerçekten pahalı satıyorlar. Çoğu yerde de tükenmiş görünüyor zaten internette. Onların adet fiyatı 20 TL'ydi. 3 tane alınca 50 oluyordu. Ama biraz fazla geldi o sırada bana ama internetten araştırıp baktığımda gerçekten orijinal çoraplar ve o fiyata başka bir yerde yok zaten. Yani 3 tanesi 50'ye alınabilir. Bir daha gidersem onları da almayı düşünüyorum.
Onun dışında Ortaköy'e gittim. Ortaköy videolarımı da izleyebilirsiniz. Kumpir waffle fiyatlarına baktım. 70 TL olmuş. <laughs> Waffle ve kumpirler. Yani artık bir sevgilimi götüreyim şurada yemek yiyeyim deseniz 140 lira bir kumpire vereceksiniz. İçecek de alsanız 20-20-40 olsa 180 lira. Bir de boğaz turu yapalım deseniz 280. Üzerine bir de waffle yiyelim, bir çay içelim falan deseniz 500'lük falan çıkarsınız <laughs> yani. Fiyatlar uçmuş durumda. Her şey Arap turistlere göre fiyatlanmış sanırım. Sağ olsunlar, ekonomimizi canlandırıyorlar. <laughs> Onun dışında ne diyecektim? Ha, Ortaköy tarafında güzel tezgahlar vardı. Kırtasiye ürünlerinin, oyuncakların satıldığı, sahafların olduğu bir bölüm de var. Oralara gidip gezebilirsiniz. Yani illa bir şey yiyip içmeniz de gerekmiyor. Midye dolma yersiniz Midyeci Ahmet'ten. Onun da videosunu çektim. Tanesi 4,5 TL olmuş onda da midyeler. Ama gerçekten lezzetliydi küçük olmasına rağmen. O da tavsiye ederim. İstanbul'a turist olarak gelecekseniz Midyeci Ahmet'e de uğrayın derim. Kumpirimiz de güzel ama <laughs> midyemiz başkadır diyormuş. Neyse, bu kadar benden yani. Bundan sonraki pazarlarda görüşmek üzere diyorum o zaman. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir 300 kişi olalım artık. Yani bir tane Amerika'da yaşayıp Türkiye'den Amerika'ya Work and Travel'a gitmiş bir çocuk var. Onun kanalında diyorduk ya ilk başlarda. Orta Doğu ve Balkanların en yavaş büyüyen <laughs> YouTube kanalı benimki diyordu ve sonra almış başını gitmiş. Benimki de artık o ünvana sahip galiba. Bu kadar yavaş <laughs> büyüyen bir YouTube kanalı <laughs> sahibi olarak sizlere teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Yanlış butona basanları <laughs> görüyoruz. Onları da böyle. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.